Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Uyuma ve Uyuma Adabı bölümündeyiz. beş bin yedi yüz elli yedinci hadis. Abbad İbn-i Temim'in amcasından naklettiğine göre amcası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı mescitte ayaklarından birini diğerinin üzerine koymuş vaziyette sırt üstü yatarken görmüştür. İmam Malik şu ziyadeyi kaydetmiş. İbn-i Müseyyep'ten bana ulaştığına göre Ömer ve Osman radıyallahu anh'a da böyle yaparlardı. Yani mescitte uyunur arkadaşlar. Bizde mescitleri öyle bir hale getirmişler ki, yani şimdi ben gitsem mescitte bir camide biraz uyusam gelip dürterler. Camide yatılmaz, kalk. Ya hatta ben gitsem caminin bir köşesinde bir yemek yesem, camide yemek mi yenir, çık derler. Bak ben yaşadım. Çok eskiden gençliğimde namaz bekliyorum. Vakit bekliyorum. Camiye gittim ve küçük bir camiydi. Köşeye oturdum. Kitap okuyorum. Ne kitap okuduğumu hatırlamıyorum şu anda yani. Kitap okuyorum. Amcanın biri geldi. Kur'an okuyordu. Bak en önde oku, amca Kur'an okuyordu. Döndü bana baktı. Elindeki kitabın Kur'an olmadığını fark etti. Kur'an'ı orada bıraktı. Geldi beni ikaz etti. Şimdi amca sen Kur'an okumuyor muydun? Sen Kur'an okumak gibi bir ibadeti terk ettin. Niye? Bir kere bak. Bu ne kadar sefil bir durum ya. Ben o zaman on dokuz yaşında falanım, öyle hatırlıyorum. Ya hele şimdi camide genç görürsünüz. Benim gençliğimde camide genç falan yoktu. Ya ben bir vakit namazına gittiğimde oradaki en genç insan bendim. Bir tane daha yoktu yani. Hiç hayatım belli bir dönemine kadar. Şimdi elhamdülillah gençler camiye gidiyorlar. Sanmayın ki böyleydi. Ya sen bu camide on dokuz yaşında genç görmüşsün. Gel alnından öp. Ayağının altını öp. Elini öp. Ona dua et. Ben camiye gelmiş on dokuz yaşında bir genç. Belli ki orada vakit bekliyorum. Ezan okunmasını bekliyorum namaz kılmak için. Dışarıda bir parkta oturmamışım, bankta oturmamışım. Allah'ın evine gelmiş oturmuşum. Ben orada ne okuyabilirim? Bakın ben orada ne okusam okudum. Ben orada Das Kapital bir okusam sen beni ikaz edemezsin. Ben ilim öğreniyorum ya. İlla İslami ilim okumak zorunda değilim ki ben burada. Maalesef bu dünya ile dini birbirinden kop-, birbirinden kopurmuş akıl, koparmış akıl bizim başımızın belası.
Başımızın belası. O akla kavuşmalıyız. Yani fizik okumanın, ben bir iktisatçıysam Das Kapital okumanın da Allah rızası için yapılabileceğine inanmalıyım. Ya Karl Marx'ın Das Kapital'i Allah rızası için okunur mu? Okunur, okunur. Okunur. Çünkü ben Müslüman bir iktisatçıysam muhalifimi tanımalıyım. O yüzden Das Kapital de Allah rızası için okunur. Sinirlendim ya. <laughs> beş bin yedi yüz elli sekizinci hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, biriniz sırt üstü uzanıp sonra da ayak ayak üstüne atmasın. Şimdi iki muhalif hadis var. Birinde e, ayak ayak üstüne atmış sırt üstü uyurken gördüm diyor Resulullah aleyhisselam. Öbüründe Allah Resulü'nden böyle yapmayın diye görüyor. Ee, Kadı İyaz normal durumlarda ashabın arasında Aleyhisselam'ın bağdaş kurarak veya dizlerini dikerek oturduğunu, bu çeşit oturuşunun zaruret, yorgunluk veya istirahat arzusu gibi bir sebebe binaen olabileceğini dikkat çekerken İmam-ı Nevevi Aleyhisselam'ın bu tarz yatışta bir mahsur olmadığına, ümmetin talim maksadıyla böyle yapmış olabileceğini belirtir. Ee, Allah Resulü Aleyhisselam bazı yasakları, yatışları yasaklamış. Ee, şimdi burada diyeceksiniz ki iyi de ilkinde ayak ayak üstüne atıp uyumuştu, sırt üstü yatıp, öbüründe yasaklandı. Cabir anlatıyor ki buradaki yasak kıyafetle ilgili. Yani üzerindeki kişinin o kıyafet ayak ayak astı, üstüne attığında e, mahrem yerlerin görülmesine sebep olacak. Tesettürü bozacak. Yani oradaki ikaz o kıyafetle ayak ayak üstüne atma diye demiş. Demiş ki bu çok daha akla yatkın. beş bin yedi yüz elli dokuzuncu hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam karnı üzerine yatmış bir adam görmüştü. Hemen müdahale edip bu Allah Teala'nın Hazretleri'nin sevmediği bir yatıştır buyurmaktadır. Evet, Allah Resulü aleyhisselamın yasakladığı yatışlar var. Bunlardan biri de tamamen yüzüstü yatmaktır. Ee, Başka bir rivayet var. Bunun aynısı. Orada da yine bir sahabe yüzüstü yatıyor. Allah Resulü Aleyhisselam mescitte yatıyor tabi. Gelip onu görünce ayağıyla dürtüyor ve diyor ki uyandırıp bu Allah'ın buğz ettiği bir yatıştır diyor. Böyle yatma. beş bin yedi yüz altmışıncı hadis Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam kişinin kork-, korkulu olmayan damda uyumasını nehyetti. Diyeceksin ki buna ne gerek var? Bak bugün dahi işte Doğu'da Urfa gibi yerlerde damdan düşerek ölenler oluyor. E, çok sıcak. Evde yatamıyorlar. Dama çıkıp kültür olarak yerleşmiş bu. Damda yatıyorlar serin olduğu için. Ama korkuluk yok ya damın etrafında. Gece dönüyor, damdan düşerek ölüyor. Bugün bu oluyor bak. <laughs> Allah Resulü Aleyhisselam diyeceksin ki ya bin dört yüz sene önce bunu söylemesine ne gerek vardı? Arkadaş Mars'a gidiyor şu anda ve bizim ülkemizde damdan düşerek ölüyor. Bir arayın Google'dan bulursunuz böyle haberleri. Sürekli oluyor bu. Bak Allah Resulü Aleyhisselam rahmet ya. Bizi her şeye karşı uyarmış işte. Her şeye. beş bin yedi yüz altmış birinci hadis. Ümmü Seleme ailesinden bir rivayet etmiştir. Resulullah Aleyhisselam'ın yatağı insanın kabre konduğu şekildeydi. Mescitte baş tarafındaydı. Şimdi Müslüman imkanı varsa, yani odası müsait değil, evi müsait değil, bunu zaruretten yapamazsa en azından kalben bundan rahatsız ol-, duyması lazım. Müslümanın başı kıbleye göstermeli. Ya, ya da yüzü kıbleye göstermeli. Ee, beş bin yedi yüz altmış ikinci hadis İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam geceleyin kalktı, kazayı hacette bulundu. Yani bevletti, idrarını yaptı. Aradan, arkadan ellerini ve yüzünü yıkadı. Sonra tekrar uyudu. Allah Resulü Aleyhisselam, bugün için konuşuyorum. Tuvalete girdi mi elini yıkardı. Ha, abdest aldığı da vakidir. Abdesti de temizlikten ziyade abdesti uyumak için alıyor. Uyku arasında alıyor. Bunu yapabilecek delikanlı varsa yapsın. <laughs> Allah Resulü Aleyhisselam yapardı. Ama hani bu kesin şart değil ama sünnette var. beş bin yedi yüz altmış üçüncü hadis İbn Ömer radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ı Kabe'nin avlusunda gördüm. Elleriyle şöyle ihtiba edip oturmuştu dedi. Ve ihtiba oturuşunu göstererek tarif etti. Bu kurfusaydı. Evet. Şimdi bu dayanacak bir yer olmadı, yaslanacak bir şey olmadığında elleriyle bacaklarını tutuyor. Onu kastediyorlar.
beş bin yedi yüz altmış dördüncü hadis. Ayşe radıyallahu anh'ın anlattığına göre kişinin namazda elini boş böğrüne koymasını mekruh addederlerdi ve bunu Yahudiler yapardı derdi. Rezin tahric etmiştir. Ancak Buhari bunu bir bab başında muallak olarak kaydetmiştir. Şimdi hadis namazda ihtisarın mekruh olduğunu ifade ediyor. Bazı rivayetlerde de Resulullah'ın eli boş böğrü üzerine koymayı yasakladı demiştir. Farklı rivayetlerde yasaklanan husus değişik kelimeler gelmiş. Hasır, muhtasır, ihtisar gibi. Ulema çoğunlukla hep namazda eli boş böğür üzerine koymak diye tefsir etmişler. Ancak e, Herevi El-Garibeyn adlı eserinde ihtisarı namazın rekatlerinden bir veya iki ayet okuyarak namazı kısa tutmak diye cezmen tefsir edenleri de anlatmış. Hatta bunu namazda sumamine denen rükû ve sücutta yer verilen fasılaları kaldırıp bunları kısaltmak olarak tefsir eden de olmuş. İhtisar kelimesinin geçtiği vecihlerde bu manalar caiz ise de tehasür ve hasır kelimelerinin geçtiği vecihlerde bu tevcih mümkün değildir. İhtisarı kıraatte geçen secde ayetlerini hasretmek şeklinde yorumlayanlar da olmuştur. Elin böyle konması sadece namaz halinde mekruh değildir. Namaz dışında da mekruhtur. Bazı rivayetler bunu namazla kayıtlarken birçok rivayetler namazla kayıtlamaz, namaz dışında da mekruh olduğunu belirtir. Eli boş böğür üzerine koymanın yasaklaşındaki hikmet ve sebep nedir? Bu hususta ulema, ulema ihtilaf etmişler. Çünkü farklı rivayetler gelmiş. İblis mütehassır olarak yere indirildi denmiş. Yahudiler bunu çok yaptıkları için onlara benzemekten nehyedilmiştir denmiş. Bu cehennem ehlinin istiharetidir denmiş. Name söyleyenler ellerini böğrüne koyarak söylerler denmiş. Bu tarz tavrı mütakip olanlar takılır denmiş. Musibette düşenler böyle yapar denmiş. İbn-i Hacer bunlar arasında Ayşe radıyallahu anh'ın söylediği Yahudiler yapar sebebinin en kavi bulmuş. Ancak her görüşün bir haklılık yönünde olabileceği de söylenmiş. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.